Herkese merhabalar. Ben de bu arada herkese bir merhaba demiş olayım. Ben de Hayrettin Sezer. Yine Emakin'de görev yapıyorum. Merve'nin bahsettiği gibi bugün Emakin üzerinde nasıl bir sözleşme yönetimi var ve bunun temel fonksiyonları nelerdir? Biraz bunları birlikte değerlendiriyor olacağız. Umarım güzel bir webinarımız olur. Lütfen sorularınız olur ise de el kaldırırsanız hızlıca onları da paralelde cevaplamaya çalışalım.
Evet. İsterseniz ben kısaca bir içeriği anlatayım şimdi. Sanırım arkadaşlar da gelmiş. Şimdi sözleşme süreci içerisinde öncelikle sözleşme şablonu oluşturmayı anlatacağız. Ardından sözleşme hazırlama, sözleşme hazırlama tamamlandıktan sonra aslında şirket içi ekip arkadaşlarınızı işin içine dahil edeceğiniz görev atama kısmı var. Bu kısmı anlatacağız. Biz kendi içerimizde bu sözleşmeyi hazırladıktan sonra dışarıya müzakereye gönderebiliyoruz. Müzakerede bizim tedarikçimiz, müşterimiz olabiliyor. Onlara nasıl müzakereye gönderdiğimizi, onun ardından akabinde nasıl sözleşmede hazırladığımız bu sözleşmeyi onayladığımızı göstereceğiz. En sonunda raporlarımızla sunumumuzu tamamlayacağız. Ben şimdi artık başlayacağım. Hayrettin Bey'in de belirttiği gibi sorularınız olursa sorabilirsiniz. Zaten bir 20 dakika içerisinde süreci anlatmayı tamamladıktan sonra yine bir soru cevap bölümümüz de olacak.
Aslında öyle yaparsak çok daha da verimli olur. Hızlıca biz aktarımızı yapalım. Lütfen sorularınız varsa webinarın sonuna saklarsanız sırayla hepsini cevaplamış oluruz.
Ekranımı paylaşıyorum. Şimdi öncelikle sürecimi başlatacağım. Domainime bir giriş yapacağım. Evet. Sürecimin bulunduğu dizini açıyorum. Şimdi biz bu süreci aslında geliştirirken şirketlerin karşılaştığı iki tane ana problem vardı. Bir hazırlık aşamasındaki problem. Hazırlarken, yani sıfırdan bir sözleşme hazırlarken yaşadıkları sıkıntılar vardı. Çok uzayabiliyordu, maille iş yapmak zorunda kalıyorlardı. Bir de çok standart sözleşmeleri, aslında tedarikçinin, müşterinin adının değiştiği sözleşmeleri yine böyle hızlıca hazırlayamıyorlardı. Öncelikle bir şablon düzenle kısmımızdan bahsetmek istiyorum. Burası bizim aslında böyle standart sözleşmelerimizle ilgili şablonlarımızı tuttuğumuz kısım. Bu bize bayağı yardımcı olan bir kısım. Yüzlerce şablonunu burada tutabilirsiniz sözleşmenizin. Hazırlık aşamasına geçtiğimizde aslında çok hızlıca bu şablonları kullanarak sözleşme üretebiliyorsunuz.
Burada bir genel bilgiler kısmı var. Yani bu şablondaki sözleşme nasıl yenilenir, hangi güvenlik profilindeki kişiler erişebilir, tarafları kimler olur ya da bu sözleşme taslağının içerisine tıklayalım. Bir Word dokümanı kendisi. Bu doküman içerisinde hangi alanlar benim tedarikçime ve müşterime göre değişiyor, bunları belirtebiliyorsunuz. Şimdi şablon düzenleme kısmı dediğim gibi aslında bir tanım ekranı gibi düşünebilirsiniz. Fakat önemli çünkü benim yüzlerce taslak sözleşmemin içeriğini bu bölümde tutabiliyorum. Şimdi bir tane örnek sözleşme hazırlayalım ve içerikte bahsettiğimiz o görev atama, müzakereye gönderme ve onay silsilesinin hepsini birlikte gözlemleyelim. Yeni sözleşme diyerek sözleşme hazırlamaya başlıyorum. Bana süreç iki tane soru soruyor. Şablon mu kullanacaksın? Yani taslağını mı kullanacaksın? Yoksa dosyadan içeri mi alacaksın? Bu alternatifi bazen biliyorsunuz şirket hayatında karşı taraftan gelen sözleşme içeriğini kendimiz yorumlar ekleyerek, maddeler ekleyerek kullanabiliyoruz. Bu alternatifte dosyadan içeriye kullanabiliriz, daha dosya yükleyebiliriz ya da kendi elimizdeki taslaktan sözleşme hazırlayacaksak şablondan oluştur seçeneğini seçiyoruz. Şimdi gizlilik sözleşmesini seçeceğim ben. Seçtiğim anda süreç gidip şablondaki taslağın bir tane kopyasını alıyor ve onun önemli bilgilerini ekrana getiriyor ve gönder dediğim anda artık hazırlık aşamasına geçiyorum. Hazırlık aşamasına geldiğim anda artık benim taslağımın bir kopyası var ve bir yandan da süreç otomatik olarak bu Word için track change'leri ve comment'ları yani yorumları ekleyeceğim alanları açıyor. Artık ben bu taslak üzerinde yorumlar yazmaya başladığım anda ya da maddeler üzerine eklemeler yapmaya başladığım anda otomatik olarak bir track change açıldı. Kendi yorumlarımı ekliyorum. Bir yandan da evet, hazırlık sahibi Merve olarak ben bununla ilgili maddelerimi ekledim. Ama benim örneğin satın alma var, finanstaki arkadaşların da bu maddeler üzerinde işte yorum eklemesini ya da bu maddeler üzerinde eklemeler ve değişiklikler yapmasını istiyorum. Onun için de görev ata özelliğimizi kullanıyoruz. Bir termin vererek atama yapabiliyorum. Bu termini verdiğim anda bu atamayı yaptığım arkadaşımın bu termine kadar bu görevi tamamlamasını bekliyorum. Ve görev atarken istersen başlık dışında buraya detaylı yorum yazabiliyorum.
Hatta doküman ya da tabloda ekleyebilirim. Aynı şekilde finanstaki arkadaşıma da atama yapacağım. Ona da diyeyim ki 30'una kadar tamamlamasını bekliyorum. O da Deniz. Ben görev atama işlemini tamamladıktan sonra sistem otomatik olarak benim için bir tane takip işi hazırlıyor. Diyor ki Merve, sen görevleri atadın Deniz ve Nehir'e ve artık bu işleri takip edebilirsin. Deniz ve Nehir'e de görev işleri düşüyor. Bu şekilde. Örneğin Deniz açtı bu işi ve dedi ki ben bunun üzerinde çalışmaya başlıyorum. Çalışmaya başladığı anda Nehir de, hatta iki ekranı yan yana getirelim. Daha iyi olacak. Şöyle. Nehir de kendisine atanan görevi açtı. Bu da Word'u açtı. Görev paylaştığım arkadaşlarım aynı anda sözleşme taslağı üzerinde birlikte çalışmaya başlayabiliyor ve ikisinin de eklediği tüm değişiklikler birbirleri tarafından görünüyor. Hatta mesela Nehir Deniz'in yaptığı değişikliği sildiği anda bu da direkt ekrana, yani Word içerisinde yansıyor. Ekranda gördüğünüz gibi Nehir'in yaptıkları değişikliği Deniz görüyor. Yansıyor. Şimdi tamamlayalım. Örneğin Nehir, yani satın alma sorumlumuz kendisi sözleşme taslağı üzerinde eklemesi gereken maddeleri ekledi. Fakat bazen şirket içindeki senaryolarda bildiğiniz üzere şu tarz durumlarda olabiliyor. Evet, ben bununla ilgili maddelerimi ekledim ama başka ekibimdeki başka arkadaşlarımın da yorumunu almak istiyorum. Ya da çok iş yoğunluğum var ve bu sözleşmenin hızlı hazırlanması gerekiyor. Onun için de bana gelen görevi başka bir arkadaşıma dağıtmak isteyebilirim. Yine bu yapıda ona da izin veriyoruz. Aslında yani bir hiyerarşik yapıyı düşünün. Satın alma sorumlusuna geldi ama o isterse ekip arkadaşına ya da kendisine bağlı olan ekibe bu görevi dağıtabilir ve biraz önce Merve'nin takip ettiği gibi o da bu görevi dağıttığı görevleri takip edebilir. Şimdiki senaryoda tamamlayalım.
Nehir işini tamamladı. Şimdi Deniz'in işine döndük. Deniz de yine Nehir'in yaptığı değişiklikleri görüyor. İsterse yine değişiklik ekleyebilir, madde ekleyebilir. Ve o da burada statülerini seçerek devam ediyor statüsünde tutarsa bu görev onda kalmaya devam eder ve yine girip bu sözleşme taslağı üzerinde notlarını, yorumlarını ekleyebilir. Tamamladı derse yine o da görevini tamamlamış olur. Bu iki arkadaşın, şöyle refresh yapalım. Bu iki arkadaşın görevlerini, statülerini hazırlık sürecinin sahibi olan Merve anlık olarak takip edebiliyor. Nehir tamamlamış, Deniz tamamlamış. Hatta onların yaptığı değişiklikleri doküman üzerine tıklayarak açıp görebiliyor. Gördüğünüz üzere. Ve isterse adımına geçeceğiz. Müzakere adımı da ben şirket içindeki görevlerimi tamamladım. Sözleşmeyle ilgili yorumlarımı aldım. Artık dışarıya, yani tedarikçim olan bir ya da müşterim olan karşı kuruma, yani Emakin kullanıcısı olmayan bir kuruma ya da kişiye bu sözleşmeyle ilgili onun da maddeleri ve yorumlarını girebileceği aşamaya geçeceğiz. Öncelikle bazı alanları doldurmamız gerekiyor. Burada taraflarımı seçiyorum. Hangi tarafla yapıyorum? Örneğin Madde yapıyorum. Alanlarımı dolduruyorum. Fiyatlandırmamı giriyorum. Para birimimi seçebilirim. Damga vergisi varsa bununla ilgili bilgilerimi girebilirim. Hatta istersen bu süreçte bir ödeme planımı da girebilirim. Örneğin sözleşme ihlal yapıldığında tek seferde ihlal olduğunda 100 lira ödenecek gibi. Ve yine istersem içerideki bir sözleşmeyle ilişkilendirebilirim. Yani burada bir arama ekranı geliyor. Benim kayıtlı olan bir sözleşmemle ilişkilendirme yapabilirim. Örneğin bu gizlilik sözleşmemi bir lisans sözleşmesiyle ilişkilendirebilirim. Ya da ek belgeler bölümünden istediğim kadar dosya ekleyip, yani imza sirkülerleri olur, sicil kaydı ile ilgili bilgileri olur. Sözleşmeyi yaptığım firma ile ilgili ek belgeleri de buradan ekleyebilirim. Bir de en önemlisi hatırlatıcılar girebilirim. Yani biz sözleşmeyi hazırladıktan sonra diğer önemli bir kısım önemli maddelerin hatırlatılmasıdır. Yine bu süreç bu şirketlerin yaşadığı bu probleme bir çözüm buluyor. Mesela damga vergisi ödemesi.
Örneğin sözleşme bitimine 5 ay kala bunu git işte Nehir'e hatırlat diyebiliyorum. Şimdi müzakere adımına geçelim. Müzakere adımına geçerken sistem bize diyor ki bak, bu Word içerisinde bazı track change'lerle değişiklikler var. Bunları ya tek tek kabul et ki ben müzakereye kabul edilmiş şekilde göndereyim ya da otomatik olarak hepsini kabul et de ve bir sonraki adıma geçelim. Bir sonraki adıma geldiğim anda artık ben dışarıya bu sözleşmemi yorum almak için bir mail ile karşı tarafa göndereceğim. Yine karşı tarafa gönderirken bir deadline verebiliyorum. Ve müzakereye maili kontrol edelim. Doğru mu? Doğru. Müzakereye gönderdim. Müzakereye gönderiyorum fakat bir yandan yine Merve olarak ben bu atadığım müzakere görevini takip edebiliyorum. Hatta istersem geri de çekebilirim. İptal edildi diyerek bu atadığım görevi geri çekebiliyorum. Şimdi müzakereye gönderdiğim kişinin mail adresine bir tane mail geliyor. Şu şekilde sözleşmeyi inceleyin diye. Bu kişi kesinlikle Emakin kullanıcısı değil. Fakat biz ona bir görev atadık burada. Bir müzakere görevi atadık. Burada bir link var. Bu linkin bir expire süresi var. Bu süre zarfında linke tıklayarak o da kendi Word'ün yani sözleşme dokümanının tamamını görüyor ve kendisi buraya isterse yorum eklemeler yapabiliyor. Gördüğünüz üzere. Hatta bazı sözleşme bilgilerini de yukarıda görebiliyor. Düzenlemeyi tamamla dediği anda da o da yorum yazsın diyelim. Düzenlemeyi tamamla dediği anda bir uyarı çıkıyor ve kendisine atanan görevi tamamlıyor. Şimdi o bu düzenlemeyi tamamladıktan sonra içeriye tamamladı bilgisi, pardon yanlış yere tıkladım. Tamam. Tamamladı bilgisi geliyor ve ben yine istersem Merve olarak bir dışarıdaki tedarikçime, müşterime yine müzakereye görev ekstra gönderebilirim. Biraz önce yaptığım gibi maillerine bir mail düşer ve onlar da sözleşme üzerinde değişikliklerini yapabilir. Ya da okey, bu bizim için tamamlandı dersem artık onay adımlarına geçebilirim.
Onayları başlat dediğimde yine bana sistem diyor ki bak senin dışarıdaki tedarikçi müşterin bu sözleşme üzerinde bazı değişiklikler yaptı. İstersen bunları hemen kabul et tek tek. İstersen bu sözleşmeyi tekrar düzenle diyerek içeriye, yani kendi görev atama adımlarına git, tekrar kontrol et. İstersen de onay adımına geç diye bir aslında uyarı adımı çıkartıyor. Her şey tamam dediğimizde de artık onaycıları seçtiğimiz ve onaya gönderdiğimiz bir adım geliyor. Onaycıları seçerken yine dahili ve harici seçeneğim var. Dahili benim kendi şirket içi, yani Emakin kullanıcısı olan kişiler, harici de aslında yine Emakin kullanıcısı olmayan fakat bu sözleşmenin tarafı olan kişileri onaya gönderebiliyorum. İsterseniz normal bir tane imzalama ile yapalım. Sözleşme imzala diyelim. Dahili olsun. Bunu da kendim seçeyim. O da normal onaycı olsun. Onayı gönderdiğiniz kişiler isterseniz elektronik imzayla da imza atabiliyorlar bu sözleşmeye. Çünkü biz bu adıma geçerken aslında sözleşme dokümanımızı bir PDF haline getirdik. Bir PDF haline getirdik. Ve onayla dediğim kişiler artık onay verebilir. Şimdi ben token'ımı takıyorum bilgisayarıma. Evet, taktım. İlk onaycımın bir elektronik imza ile imzalama atmasını sağlayacağım. Evet. Şu an sertifika bilgilerim geldi. İmzalayacağım dokümanı görüyorum ve imzala dediğim anda pinimi girerek elektronik olarak imzaladım. İkinci onaycım da normal bizim standart onayımızı verecek. Aşağıda da şeyi görebiliyorum zaten. Hangi kullanıcı nasıl imzaladı, imzaladı mı yoksa normal onay mı verecek ve termin süresini de görebiliyorum. Onaycılara da termin verebiliyoruz. Onay dediğim an tamamlandı. Şimdi bu tamamlama süresinden sonra artık benim hazırladığım sözleşme onayları alındıktan sonra aktif duruma geçti. Ve ben bu sözleşmeyle ilgili son yaklaşan durum güncellemelerini burada gördüğünüz ekrandan takip edebilirim. İstersem taraflara göre yine buradaki dashboard'dan sözleşmelerime ulaşabilirim.
İmzaladığım, onayladığım ve arşivlediğim sözleşmeme istersem yetkiler dahilinde sözleşme dizini içerisinden ulaşabilirim. Mesela biraz önce hazırladığımız sözleşme artık bu dizinin içerisinde yine yetkiler dahilinde giriyorum. Sözleşme ile ilgili metadatalarımı buradan görebilirim. İstersem farklı ekip ve gruplara yetki verebilirim ve istersem ön izleme yapabilirim. Bunun dışında bir tane de arama raporumuz var. Yine sorumlularına erişebildiği Search Contract'tan giriyorum. Burada da farklı kriterleri kullanarak içeride oluşturduğum ve arşivlediğim sözleşmelerimi statüsüyle görebiliyorum. Eğer bir cancel etme, ihlal, fesih etme durumu olursa buradaki durumu fesih statüsüyle görebiliyorum. Sözleşme sürecimizi bu şekilde anlattım. Eğer sorularınız varsa sorularınızı alabilirim. Merak ettiğiniz ya da tekrar anlatmamı istediğiniz kısımlar varsa tekrardan da anlatabilirim.
Merve, ben bir şey sormak istiyorum aslında. Yanlış hatırlamıyorsam imza hiyerarşisini buraya entegre edebiliyoruz, değil mi? Yani ben mesela tek tek seçmesem de imzalayacak kişileri otomatik olarak gruplasak o hiyerarşiye göre bu sözleşmeyi imzalayabiliyor muyuz?
Tabii ki. Şu an aslında benim size gösterdiğim model tam birçok şirkete uyan kur çalıştır bir model. Bizim müşterilerimizle yaptığımız çalışmalar ve geliştirme süreçlerindeki know-how'ımızı kullanarak hazırladığımız bir model. Biz buraya isterseniz belirttiğiniz gibi böyle hiyerarşik bir yapıda hangi sözleşme tipi hangi onaycıya gidecek şekilde onaycıların bilgisinin otomatik geldiği bir yapıda kurgulayabiliriz. Hatta şu tarz bir yapı da olabiliyor. Mesela sizin çok fazla sözleşme tipiniz var ve bu karıştırılabiliyorsa önce sorular soruyor size form içerisinde. Sorulara verdiğiniz cevaplara göre ilişkili sözleşme tipleri de açılabilir.
Bir sorum daha olacak benim.
Buyurun.
Şeyi merak ediyorum bir de. Şimdi biz dışarıdaki katılımcıları katmak için bunu geliştirdik sonuçta. Ve merak edenler oluyor. Dışarıdan gelen bir bağlantının güvenliğe etkisi nasıl? Güvenle yollayabilirler mi bu bağlantıyı?
Evet. Şimdi bunun için on-prem uygulamaları, yani genelde Emakin on-prem kurulu oluyor müşterilerimizde. Cloud'dan kullanan da var. Zaten Cloud'dan kullanımda yani normal standart bu şekilde kullanılabiliyor. On-prem kurulumda internete açılması gerekiyor. İnternete açılma durumunda da güvenli SSL sertifikaları sağlanarak Emakin internete açılması sağlanıyor. Ve katılımcıya giden linke aslında biz bir tane expire süresi koyuyoruz. Ve o süre içerisinde linke tıklamazsa ya da o süresi içinde bir kere linke tıkladı, ardından bir daha o süre bittiğinde linke erişemiyor.
Böyle bir yapımız var. Başka sorusu olan var mıdır?
Merhabalar Merve Hanım. Bilgilendirme için çok teşekkür ediyorum öncelikle.
Merhabalar.
Ben şey soracaktım.
Ben teşekkür ederim.
Dışarıdaki kullanıcılara göndereceğimiz bir mail söz konusu. Bu kullanıcılar öncelikle kendi emakinimizde belirli bir tablo tutmamız gerekiyor mu? Kişi bilgileri, mail adresleri vesaireyle. Yoksa dışarı aktarma aşamasında sadece kişilerin mail adreslerini girmemiz yeterli oluyor mu?
Dışarı aktarma aşamasında sadece kişilerin mail adresine girmeniz yeterli olur.
Tamam.
Yani içeride bir kullanıcı, rica ederim.
Çok teşekkür ederim. Hı.
Yani içeride bir kullanıcı gibi tutmanıza gerek yok.
Tamam. Teşekkür ederim Merve Hanım.
Rica ederim. Başka sorusu olan arkadaş var mı?
Merve Hanım, şunu sormak istiyorum.
Sanırım yok herhalde. Hah, buyurun.
Buyurun.
Pardon, kusura bakmayın. Islak imzalı sözleşmeleri nasıl yönetebiliriz peki?
Evet, güzel soru. Şimdi dediğiniz gibi bazı müşterilerimizde ıslak imzalı süreç sözleşmeler oluyor. Onlar için de mesela sürecin en son adımında ya da aradaki bir adımında ıslak imzalı sözleşmenin yükleneceği bir tane alan eklenebilir. Bu sayede hem içeride işte hazırlanmış taslağı tutarsınız versiyonunu hem de ıslak imzalanmış ve taranmış sözleşmenin PDF halinde burada tutabilirsiniz.
Tamamdır, teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Ya bu toplantının konusu olur bilemem. Biraz teknik olacak ama ben şeye nasıl yaptığınızı merak ettim. Bu doküman üzerinde değişiklikleri takip ede açmışsınız Word'de, Excel'de.
Hı hı.
Bu okey, bu çok güzel. Orada şey gördüm. Emakin'den direkt aksiyonla Excel'in içerisinde normalde değişiklikleri at ya da değişiklikleri kabul et diyor. İşte 3-4 farklı kullanıcı işlem yaptı.
Hı hı. Hı hı.
Bunu Emakin'deki aksiyonla nasıl yaptık? Hangi wiki'de var mıdır ya da bunun örneği, o kod nedir onu merak ettim ben.
Hı hı. Yani bu biraz evet benim için teknik bir soru oldu. Bunun için süreçte bazı yapılar kurgulanıyor. Ben size webinar bittikten sonra bunu ileteyim nasıl yapıldığını.
Olur. Teşekkürler.
Ya Wiki'de olması lazım ama ben modülün ismini hatırlamıyorum.
Vardı sanki bir şeyler ama ben de hangisidir nedir bilemedim.
Evet.
Bu arada Merveciğim, Wiki'nin ne olduğunu da aktaralım.
Şimdi yanlış söylemeyeyim de.
Mehmet Bey anladığım kadarıyla zaten bizim tarafa hakim. Ama hani Wiki'nin de ne olduğunu iletirsek ilk defa katılan ya da Emakin'i ilk defa duyan katılımcılar da olabilir aramızda. Onu da bu şekilde paylaşmış olalım.
Şimdi bizim wiki.emakin.com diye bir adresimiz var. Burası böyle hem user hem developer hem de admin guide'ların bulunduğu bir kısım. Her şey burada Emakin'le ilgili. Public. Yani biz kendimiz de yeri geliyor unuttuğumuz bir özellik olursa buraya girip bakıyoruz. Müşterilerimiz, iş ortaklarımız, herkes buradan yararlanabiliyor. Burada hani normal bir özelliğin anlatılmasından tutun da örnek scriptlere kadar, geliştirme sırasında kullanılan örnek scriptlere kadar bulunuyor. Hatta işte böyle proses örnekleri de var. Yani Emakin geliştirecek arkadaşların arasında böyle şey, defteri mi, kitabı mı denir? Yardımcı kitabı burası. Dediğim gibi herkese açık. Geliştirme yapacak herkes bunu çok rahatlıkla kullanabilir. Geliştirme yapmayacak fakat hani user guide kısmını, kullanıcı arayüzleriyle ilgili de bilgi almak isteyen arkadaşlar yine buradaki bu bölümden de faydalanabilir. Var mıdır başka sorusu olan?
Ben de bir tane sormuş olayım Merve Hanım. Teşekkür ederiz bilgilendirme için.
Biz teşekkür ederiz. Buyurun.
Şimdi sözleşmeleri arşivliyoruz dediniz ya, işte geçen sene bir sözleşme yapmıştık.
Evet.
Bu sene de o sözleşmeyi yeniliyoruz.
Hı hı.
Şimdi geçen sene yapılan sözleşmeyi yenilerken bu sene o sözleşmeyi aldık, üzerine değişiklikler yapıyoruz.
Hı hı.
Güncelleniyor. İşte sizin onay aşamalarından geçiyor. Gene onaylanıyor diye düşünüyoruz.
Hı hı.
Ama şimdi sözleşmeler çok uzun olabiliyor. Çok maddeden oluşabiliyor. Şimdi geçen seneki sözleşmeyi de hatırlayamıyor olabiliyoruz. Özellikle yöneticiler için geçen seneki sözleşmeyle bu seneki sözleşmeyi karşılaştırıp yöneticilere onaya gittiğinde geçen seneki sözleşmeden bu sene eklenenler ya da çıkarılanları bir yere alma şansımız olabilir mi?
Hı hı.
Böylelikle yönetici baktığında şu değişiklik yapılmış, şu eklenmiş, şu çıkarılmış falan değil.
Hı hı.
Sadece o kısımlarla ilgilenip sözleşmenin bütün detayına bakmak durumunda kalmayabilir mi?
Yani şu an için öyle bir özellik yok fakat güzel bir fikir. Biz bunu düşünelim.
Track change mantığı sonuçta.
Yapılabilir mi? Aynen, track change mantığı. Madde karşılaştırması istiyorsunuz aslında. Yani şu an için öyle bir özellik yok ama biz bir düşünelim bunu. Güzel bir şeydi Mehmet Bey. Öneri diyeyim.
Doğan Bey el kaldırmış ama sanırım bir soru mu var?
Buyurun Doğan Bey.
Merhabalar, sesim geliyor değil mi?
Buyurun.
Evet. Buyurun.
Kolay imza uygulamanız gayet güzel ve başarılı bir uygulama. Ben aslında şeyi sormak istiyorum.
Teşekkür ederim.
Mobil imza kavramı ile ilgili bir çalışmanız var mı ve bunlara entegre edilebilir mi?
Hı hı. Yani mobil imza sağlayıcısı bir kurumdan, işte Turkcell olur, Vodafone olur, API aldığınız anda orayla entegre olup mobil imzayı da bu gördüğünüz formlar üzerinde kullanabiliyorsunuz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Rica ederim. Başka sorusu olan arkadaş var mı? Yok sanırım.
Peki. O zaman herkese teşekkür ederiz.
Evet, herkese teşekkür ederiz.
Herkese katıldığınız için teşekkürler. Senin de ağzına sağlık Merveciğim.
Biz teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Peki, görüşmek üzere.
Kolay gelsin.
Evet, bir sonraki webinarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Dikkat edin kendinize.
Sık sık bekliyoruz o zaman.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Tamamdır.